Evet arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Five and Friends Into the Pit'ten arkadaşlar beş. beş koca video çektik arkadaşlar. Ha, yani bir tebrik alırım yani. Mutluyum. beş video nedir birader ya? beşinci videodur arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir girişimizi yapalım mı? Hadi yapalım. Hop! Evet arkadaşlar, yeni bölümden hepinize merhaba. Five and Friends Into the Pit'ten arkadaşlar beşinci bölümle beraberiz. Haydi oyuna başlayalım ve bu oyunda bizi neler beklediğini oynayıp göreceğiz arkadaşlar. Okula gitmek için çık diyor arkadaşlar. Bir okula gidelim. Annemiz burada mı? Galiba annem arkadaşlar vardiyaya kaldı. Hemşire olduğu için. Yani bazen hemşireler vardiyaya kalabiliyor. Yani abi logo gerçekten efsi oldu arkadaşlar ya. Şu logonun güzelliğine bakar mısınız bro ya? Evet. Okula gideceğiz arkadaşlar. Okul şart. Eğitim şart arkadaşlar. Eğitimimizi göreceğiz. Evet. Sınıfa gidelim arkadaşlar. Sınıfa gidiyoruz şu an. Sınıfa giderken arkadaşlar önüm geç kesildi gene. Ah, Dylan gene. Dylan değil mi adı? Bakın çöpçü Oswald geliyor. Al işte aptal yardakçı. Şu şu var ya, şu elini yumruk yapan kişi yardakçı herhalde. Hala çöplükte eşelenme, eşelenmiyor olması inanılmaz. Evet, muhtemelen kendisi de o çöplük gibi kokuyordur. Ah, çok komik komik. Abi korkutucu ya. Abi Oswald var ya. Ne oldu? Osuruk Oswald. Kusacak gibisin. Belki çöplerden mikrop kapmıştır. Belki de nihayet kafayı yiyordur. Ha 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 ha. Ha. <laughs> Tamam neyse bu. Abi Oswald animatörler artık kafa tutuyor. Buradan çıkmam lazım. Şimdi abi top havuzuna gidiyoruz arkadaşlar. Artık hani Oswald korkuyor arkadaşlar. Yani başaramamasından korkuyor da olabilir. Çok fazla ses var bu arada. Şimdi arkadaşlar direkt top havuzuna gidelim. Ve görevimize başlayalım. Arada pizza dükkanı arkadaşlar. Şimdi galiba Jeff yok. Top havuzuna gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bugün kimi kurtaracağız? Oraya geri dönersen o şeyler beni öldürür. Şey bugün değil. Jeff. Pekala. Beni nerede bulacağını biliyorsun. Tamamdır. Abi Jeff kıyak adam ya. Artık üstünlük bende. Abi nereye üstünlük bende? Hala kaçıyoruz. Yani ilk günde kaçıyorduk, gene kaçıyoruz yani. Ama yani bayağı bir bilgi öğrendik yani. Bilgi güçlüdür arkadaşlar. Yani kimin ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bugün bakalım kimle ilgileneceğiz? Kimi kurtaracağız? Oynayıp duralım.
Yok artık, burada kaç tane çocuk yakaladılar acaba? Ozot düşme. Çığlık sesini araştır diyor. Şuraya gir. Aa fotoğraf. Ay lan saklan. Gir şuraya. Ay tamam. Gözlere bak, fıldır. Arkadaşlar muazzam. Tam da kurtulduk. Şunu bir alalım da o fırın geç onu. Fotoğrafa bakacağız. Bu bizim ailecek çıktığımız tatilden bir fotoğraf. Babamı genellikle bunu yanında taşır. Şimdi ne yapacağım hatırlamıyorum ki. Bu ürpertici dondurucu. Bu yoksa burada orta ortam mı emin değilim. Çığlığı sesini araştır diyor. Çığlığı ben nasıl araştıracağım? Abi çığlığı araştırmam lazım. Şurada olabilir mi acaba ya? Şuraya gidelim mi? Aa, tamam açtık orayı. Freddy var arkadaşlar. Ayı da çekmenin bir yolunu bul diyor. Dur. Orada var ya bak. Orada bir şey var moruk. Ah! Bu hediye içinde. Hadi be! Okuyamayacağım. Chica, Chica geldi. Abi Chica geldi. Onu okuyamadım. Kaçmam lazım. Abi Chica geldiği için kaçmam lazım. Koş koş koş. Chica geldi. Vallahi Chica geldi. Billahi Chica geldi. Kaç ulan. Şuraya gidelim. Abi. Koşalım. Abi maytap alacağız. Maytap. O maytap dışarı çıktı arkadaşlar, halledecek o işi de. Bu işi de halledecek. Bunu da halledecek. Bir sessizlik oldu. <laughs> Garip bir sessizlik oldu bu arada. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden. Arkadaşlar bugün de üç video fikrini yani. Yani arkadaşlar sabitlemek istiyorum yani. Abi ünlü olacağız abi. Başka çıkarı yok. Kütüphaneye gidelim bir. Maytap çocuk oradaydı.
Dördüncü gün. Bir çocuk kurtarmamız lazım. Video iyi gidiyor. Ha, Maytap çocuk orada arkadaşlar. Şundan maytapımızı alalım. Hey maytap çocuk. Bu işim hala hoşuma gidiyor. Takas yapmak mı istiyorsun? Evet, bunu verebilirim. Bunu. Güzelmiş, anlaştık. Harika, teşekkürler. Seninle iş yapmak bir zevkti. Hadi gidelim arkadaşlar. Aha şey geliyor. Oswald burada olduğunu bilmiyordum. Selam. Tam da gitmek üzereydim aslında. İyi misin? Pek iyi görünmüyorsun. Ah babam, burası sanırım şimdilik vedalaşmalıyız. Yarın görüşürüz Oswald. Bekle Gabriel. Aa. Şimdi kaçmanın bir yolunu bulacağız arkadaşlar. Kaçmanın bir yolunu tabii ki de bulacağız. Kaçmanın bir yolunu bulacağız. Hayır. Merdiven. Ha, merdiven çok ses çıkartacak ya. Umarım yakalanmayız. Hızlı olabilir miyiz? Haydi be! <laughs> Ha. Oradan gitti bu arada. Biz tam tersi yoldan gidelim. Abi kedi bile nereye çıkmış? Ha tamam. Hayır hayır, al onu. Abi ben niye bir şey göremiyorum? Ya hayır. Abi ben oradaki ışığı kapattım, hatırladım. Abi hayvana tur bindireceğim mecburen. Pardon, mega animatroniğe. Abi neredesin sen? Abi! Göremiyorum. Fener yak. Hayır! Ah, o ışığı kapattım, kötü oldu ya. Tekrar dene. Ah! Evet arkadaşlar, yeniden başlıyoruz. Yeniden. Şunu alsana. Ah bir merdiven, neyse. Abi bu arada galiba hızlanıyor ya. Oswald merdivene bırak güzelim. Adam ışık yanıyor. Başlayalım. Acaba animatör hızlanıyor mu ya? Şuraya girelim.
Hop. Ay var, en kolayı bu bence ya. Şuraya dalalım. Vay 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 vay. <laughs> İyi kurtardık ha. Şimdi düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Yani düşünme yeteneklerim var. Bu belli. Odaya gitti yani arkadaşlar. Merdiven alıp koşmaya devam. Devam ediyoruz. Şu merdiveni alalım. Koşalım. Abi. Yani iyiyiz abi ya. Tamam arkadaşlar, yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu merdiven oraya erişebilecek kadar yüksek. Vay canına. Pizzacıya gidelim arkadaşlar. Pizzacı şart. Şimdi pizzacıda dördüncü gün Maytap'ı aldık. Maytap önemliydi. Arkadaşlar kızı kurtaracağız. Kızı kurtardıktan sonra arkadaşlar beşinci güne geçeceğiz. beşinci gün galiba final gecesiydi. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beşinci gece. Senin dükkanda beş gece arkadaşlar. Adı üstünde beşinci gece son bulacak oyun. Yani ben de videolarımı çıkartmış bulunmaktayım. Yani sevinçliyim arkadaşlar. Video çıkınca yalan yok, seviniyorum. Abi tabi beğenilmez, izlenmezse o zaman biraz demoralize oluyorum. Demoralizenin kelimesi anlamının yani bir, tam olarak bilmiyorum. Yani araştırsam bir de. Ama yani bu tip durumlarda kullanıldı galiba. Ondan biliyorum. Hani boş yapıyoruz, farkındayız ama neyse. Evet. Abi. Önünde. Lan! Psikopat. Ulan Bonnie niye saklanıyor? Dur oradan değil. Şuradan, buradan. Ah. Saklan hemen şuraya. Arasın dursun. Bak daha nefesini tut. Hop. Oh. Abi. Hop. Hop. Ah.
Evet arkadaşlar, şuradan gidelim. Tamamdır. Might'a bırakacak arkadaşlar. Zaten animatronikler arkadaşlar Might gördüğü zaman bozuluyor arkadaşlar. Hepsinin farklı bir özelliği var. Evet arkadaşlar, mekanımıza geldik. Şurayı bir açalım da.
Now, I can't imagine that you'd stay there very late at night, so I guess you don't need to worry about the whole animatronic situation, blah, blah, blah.
Orada gece geç saatlere kadar kalmaz, kalmasın herhalde. O yüzden animatronik meselesiyle ilgili endişelenmene falan gerek yok da.
If you really have nothing to do after work and want to stay a little bit longer, play some games in the arcade.
Mesaiden sonra bir işin yoksa ve burada biraz daha kalmak istersen oyun salonu oyun oynayabilirsin.
Not every machine works, though.
Ancak her makine çalışmıyor. Oo. Şuna biraz sohbet edelim arkadaşlar. Burada, yakınlarda. Ne? Kim? Kameralar. Oo, kameralar ha. Bir kameralara bakalım arkadaşlar ne varmış. Evet. Şimdi ben birle miydi? Ha, kamera değiştir. Kapalı. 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 Ay, beni takip et. Buradan çıkmalıyız. Hayır, yapamam. Onlar hala dışarıda. Onları buradan uzaklaştırmam lazım. Doğru söylüyor arkadaşlar. Şimdi onları buradan uzaklaştırmam lazım. Abi sevmiyorum şu olayı ya. Bir anda şey atıyorlar böyle. Yok lan, burada değildi. Bir aşağı gidecektik. Ben bazen yönleri karıştırıyorum. Şimdi buna bir pil lazım. Tamamdır. Şimdi benim buradan gitmem lazım. Şimdi dikkati çektim arkadaşlar. Şimdi şuraya girelim. Hayır, kız nereye gitti? Al işte bu örümcek var ya, bu örümcek başıma bela olacak benim. Bakalım arkadaşlar, animatronikler nerede? Hayır. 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 Abi emin miyiz acaba aradığımızdan? Hayır. Aha, götürüyor arkadaşlar. Tamamdır, bu kadar görevimiz yeter. Şimdi kızı kurtarmaya gideceğiz. Kız nereye götürüyor? Kameraları kontrol et. Çocuğu, çocuğu ara. Çocuğu arkadaşlar ben nereye götürdüğünü biliyorum. Derin dondurucuya attı. Oradan arkadaşlar derin dondurucudan şu kızı kurtarmamız lazım. Kız bu arada biliyorum. Nerede biliyorsun acaba? Kımıldamıyor bile. Kilit oldukça eski görünüyor. Kırıp açmak için bir şey bulabilirim bence. Kızı donmadan önce çıkarmam gerekiyor. Evet. Lan korktum lan. Vallahi korktum. Şunu almamız lazım arkadaşlar. Şu işimize çok yarayacak.
Çekiç bir şeyler kırmak için mükemmel. Koşalım arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet. Açalım şunu. Şimdi arkadaşlar bunu kıralım ve yolumuza devam edelim. Hmm, bakalım. Kaldır. F'ye bas. Abi oldukları ne güç varmış ya. İşte. Açalım. Abi. Ya gözü orada uyunur mu ya? Ölürsün. Uyan uyan. Vallahi uyan bak, vallahi öldürecekler bizi. Evet arkadaşlar. Bir çocuğu daha kurtardık. Beni kurtardın. Çabuk çıkışa koş. Aa. Gene mi ya? Gene mi ya? E. E. Arkadaşlar kaçalım. La gözünü seveyim kaç Oswald. Abi E tuşu kayboldu. Durum gittikçe kötüleşiyor. Bu iş yarın bitecek. Evet arkadaşlar, bu da final bölümüne yaklaştığımızın habercisi. Seviyorum ya. Evet arkadaşlar, Oswald gene okulda. Oswald okulda arkadaş takılıyor. Vay. Oswald. Hayır. Tüm gün uyudun mu? Zamanım tükeniyor. Artık okul yok. Dikkatimi dağıtacak hiçbir şey yok. Babamı kurtarıyorum. Ha tamam. Pardon, bir kalk kalk. <laughs> Bir dondum kaldım. Evet arkadaşlar, Five Nights at Freddy's in beşinci bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek bölüm muhtemelen final olacak. İşte öyle. Evet arkadaşlar, işin özüne gelelim. <coughs> Bir dakika, bir öksürük tuttum. Böyle videolara gibi beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay.